2B'den 3B robot kolu yapım projemizin 4. videosuna hoş geldiniz. Bu videonun amacı robot kolu yapımındaki tork ve motor torku konusu hakkında temel bilgileri vermek. Tork konusu hakkındaki temel bilgiler lise fizik derslerinin başlangıç konularında yer almaktadır. Biz de burada tork konusundaki temel bilgileri kullanmaktayız. Temel çıkrık ve kaldıraç kavramlarından yola çıkarak dişli kasnak ve kayış takımı ile robot kol ucundaki torkun arttırılması üzerine bilgiler vereceğiz. Buna niye ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü robot kolumuzda kullandığımız ve genelde de robotlarda kullanılan motorların ürettikleri torklar tek başına robotların ihtiyaç duyduğu tork ve kuvvetleri karşılayamazlar. O yüzden dişli kasnak sistemleriyle bu torkların arttırılması gerekir. Peki tork neydi? Dönme kuvvetinin dönme merkezine olan uzaklığıyla çarpımı bize torku verir. 1 kilogram kuvvet 9.8 Newton ya da yaklaşık olarak 10 Newton olarak kabul edilir ki biz hesaplarımızda 10 Newton'u kullanıyoruz hesap basitliği sebebiyle. Motorun 1 santimetre yarıçaplı kasnakta ürettiği tork 80 Newton santimetre ya da 8 kilogram santimetre. Motor şaft merkezine 1 santim uzakta 8 kilogram yük kaldırabilir demektir. Bu veri motor üreticileri tarafından verilen motora özel bir bilgidir. Aynı motorun milinden 20 santim uzaklıktaki üretebileceği torksa 80 Newton santimetre bölü 20 santimetre ya da 8 kilogram santimetre bölü 20 santimetre 400 gramdır. Motor yük merkezine 20 santim uzakta 0,4 kilogram yani 400 gramlık yük kaldırabilmektedir. 1 santimetrelik uzakta 8 kilogram yük kaldırabiliyor. Eğer bu mesafe 40 santim olursa kaldırabilecek yük 200 grama düşer. Bu bizim için yetersiz bir değerdir. Burada dişli kayış ve dişli kasnak örnek motosunu görüyorsunuz. Örnek motorumuzun 80 Newton santimetre tork üretiyor. Yani 1 santimetre mesafede 80 Newton kuvvet üretiyor. Ama burada gözden kaçmaması gereken önemli bir konu var. Motor miline takılan GT2 20 tipi birinci dişli kasnağın çevresi 20 diş çarpı 2 mm 40 milimetredir. 2 milimetre nereden geliyor? GT2 demek kayışlarda ya da dişlilerde dişlerin arasının 2 milimetre olduğunu gösterir. 20 diş dediğimizde 2 milimetreden çevre 40 milimetre olarak bulunur. Buradan yola çıkarak da yarı çapını 0,637 santim olarak buluruz. Ya da 6,37 milimetre. Ve temel tork kavramından yola çıktığımızda şunu söyleyebiliriz. Motor miline takılı birinci kasnak yarı çapı 0,607 santimetre olduğu için aynı kayışa 125,58 Newton ya da 12,558 kilogram kuvvet uygulayabilmektedir. Bu 1 santimken 80 Newton'du. Fakat 0,637 olduğunda ise 125,5 Newton oldu. Ayrıca şunları söyleyebiliyoruz. Aynı şafta takılı kasnakların üzerindeki torklar eşittir. Yani büyük kasnakla küçük kasnağın üzerindeki torklar birbirine eşittir. Buna karşılık kayışlara uyguladıkları kuvvet yarıçapları farklı olduğu için farklıdır. Yani F1 ile F2 birbirine eşit değildir. Farklı kuvvetlerdir. Temel bilgilerden yola çıkarak tekrar iki tane farklı çaplara sahip kasnak ve bir kayış sistemindeki tork ve kuvvet konusu üzerinde bilgi verelim. Motorun birinci dişli kasnakta ürettiği kuvvet F1 aynı zamanda F2 kuvvetidir. Yani kayışın üzerinde farklı yönlerde olan F1 ve F2 kuvveti birbirine eşittir. Ve buradan yola çıkarak F1 tork bölü birinci kasnağın yarıçapı eşittir F2, yani ikinci kasnaktaki tork ve onun bölü onun yarıçapı. R1 ve R2 yukarıdaki eşitliklerden yerine koyarsak T2 eşittir, yani büyük kasnaktaki tork, küçük kasnağın torku çarpı büyük kasnağın diş sayısı, küçük kasnağın diş sayısı. Anlaşılacağı üzere kasnaklar arası tork aktarımı kasnak yarıçaplarından bağımsız olarak sadece kasnakların diş sayıları arasındaki orandan kolaylıkla bulunabilmektedir. Birinci kasnağın yarıçapı 0,637 cm olduğu için kayış üzerine uygulanan kuvveti 125,58 Newton olarak bulmuştur. Şekilde görülen GT2 dişli kasnak ve kayış sistemiyle 80 Newton santimetrelik motorun birinci dişli kasnağın kayışı üzerinde uyguladığı kuvveti 240 Newton santimetre olur. Diğer bir yaklaşımla diş sayısı ikinci kasnak diş sayısı birinci kasnağın diş sayısına bölündüğünde, yani 60 bölü 20 3 oranı bulunur ki buradan yola çıkarak T2 eşittir 3 tane T1, yani 3 tane 80 Newton santimetre, 240 Newton santimetre, 24 kilogram santimetre. Daha önce söylediğimizin sağlaması olarak görülebileceği üzere kasnakların yarıçapı hesabına gerek kalmadan kasnakların diş sayısı oranlarından tork hesaplanabilmektedir. Bazen iki tane dişli ve bir kayış sistemi yeterli tork almamıza yeterli olmamaktadır. Bu durumda birbirine kaskat, arka arkaya ardışık gelen dişli kayış kasnak ve tekrar kayış tekrar kasnak sistemi kullanılmaktadır. Daha önceki bilgilere, temel bilgilerimize dayanarak burada da göreceğimiz gibi T2, T2 üzerindeki tork bu şekilde bulunmaktadır. T4 ve T3 arasındaki tork bu şekilde bulunmaktadır. Ve şunu da biliyoruz ki buradaki T2 ve T3 torklar birbirine eşittir. Çünkü bu iki tane kasnak, yani ikinci kasnak ve üçüncü kasnak aynı şaft üzerindedir. Buradan da yola çıkarak bu eşitlikleri yerine koyarak bizim motorumuzun torku 80 cm, şekilde görülen GT2 dişli kasnak ve kayış sistemi ile 80 santimetrelik motorun dördüncü dişli kasnağında ürettiği tork 480 Newton santimetre, 48 kilogram santimetre olarak bulunur. Gördüğünüz gibi yani 80 Newton santimetrelik torku 480 Newton santimetreye çıkar. Burada robot kolumuzun mekanik resmi görülmektedir. Burası eklem 1 ve eklem 1'in motoru. Eklem 1 bu şekilde dikeyde dairesel bir hareket yapmaktadır. Burası eklem 2 ve ona ait olan link 2.
Bu kısım ve buradan sonraki kısım bu eklemle hareket ettiriliyor ve bunun motoru buradadır. Burada tek bir dişli kasnak sistemi kullanılmaktadır. Metrik 3, Link 3, Aks 3, Aks 4 ve tutucunun olduğu kısım ise eklem 3 tarafından hareket ettirilmekte. Burada kullanılan motorun torku yetersiz olduğu için burada kasnak dişli sistem kullanılmıştır. Aks 4 ise diğerlerine göre farklı şekilde hareket etmekte. Burada herhangi bir kasnak sistemi kullanılmadı. Direkt motorun şaftı, zaten motorumuz kendi üzerine redüktörü var, dişli sistemi var. Bu şekilde torkunu bir miktar arttırabilmekte. O yüzden sadece M4 motoruyla eklem 4 sürülmektedir. Burada gördüğünüz motor ise bir ufak DC motor, tutucunun açılıp kapanmasını sağlayan motor. Eklem 1 motorumuz nema 17 ve üzerine planetary redüktör olan bir motordur. Normalde motorun torku 40 Newton santimetredir. Fakat üzerindeki planetary redüktör 14'e 1 oranında bir redüktör olduğu için çıkış torku 560 Newton santimetredir. Başlangıçta GT2 kayış ve dişli sistemi kullanılmışken eklem 1'de uygulama sırasında bunun bazı sakıncaları görüldüğü için bunun yerine HTD M3 tipi kayış ve kasnak sistemi kullanılmıştır. HTD M3 kayışlarda ise GT2'den tek farkı yapısal olarak aynıdır. Sadece diş aralıkları 3 mm'dir ve diş derinlikleri GT2'ye göre biraz daha derindir. O yüzden dişli ve kasnak dişlileri, kayış dişlileri birbirini daha iyi tutmaktadır. Eklem 1 bir kaldırma hareketi yapmamaktadır. Sadece dairesel bir dönme hareketi, silindirik bir dönme hareketi yapmaktadır. Eklem 2 motoru gene bir nema 17 motordur. Üzerinde gene bir planetary redüktör vardır. Motorumuzun gücü 207 Newton santimetredir. Bunun çevirme oranı, redüktörün çevirme oranı 5,18'e 1'dir. Burada dişli kasnak sistemi kullanılmıştır. 2 sayfa önce gösterilen. M2 tarafından oluşturulan 230 Newton santimetre ve dişli kasnak sistemindeki kazanç katsayısı olan 3 ile çarpıldığında eklem 2'de 690 Newton santimetrelik bir tork oluşmaktadır. Tutucunun merkezinde uygulanan kaldırma kuvveti 690 Newton santimetredir. Yani buradaki kuvvet 690 Newton santimetredir. Fakat buraya bu 690 Newton santimetreyi uygularken bizim kaldırdığımız yük aslında en uçtaki tutucunun olduğu kısımdır. Yani burasını hareket ettirmekteyiz. Komple bu sistemi. O yüzden bizim dönme merkezine olan uzaklığımızı bulmamız lazım. Yani L2, 3, 4, ikinci, üçüncü ve dördüncü aksların toplam mesafesini bulmamız lazım. O da 44,5 santimetre. 690 Newton santimetre bölü 44,5 santimetre bize 15,5 Newton ya da 1,55 kilogram bir kaldırma kuvveti verir tutucunun olduğu yerde. 1,55 kilogram robot kolunun kaldırabileceği maksimum ağırlık. Ama burada gözden kaçmaması gereken konu robot kolunun bu kısmını oluşturan aks 2, aks 3, aks 4 ve tutucunun da kendi malzeme ağırlığı ve buna ek olarak M3, M4 ve M5 motorların ağırlıkları var. Bu da kolun kaldırabileceği maksimum ağırlığın 1,55 kilogramdan daha az olmasına sebep olur. Buna karşılık Bu bir prototip robot kolu. Eklem 2'ye, eklem 3'te olduğu gibi eklenecek üçüncü bir dişli kasnak ve kayış ile dişli katsayısı toplamda 3'ten 6'ya çıkarılıp kolun kaldırılabileceği yük ise 3,3 kilogram olur. Eklem 3. Burada gene bir nema 17 motoru kullandık fakat bunda herhangi bir planetary sistem yok. Bu motorun kaldırma torku ise 80 Newton santimetredir. Burada GT2 tipi kayışlar kullandık ve buranın kazancı 6 kaskat dişli sisteminden dolayı. 80 Newton'luk bir motor bu kasnak dişli sistemindeki dişli kazancıyla 480 Newton santimetreye çıkmaktadır. Buna karşılık yine M3 motoru eklem 3 üzerinde bu torku üretmektedir bu kasnak sistemiyle. Yani 80 Newton santimetre burada, 6 kere 80 480 Newton santimetre burada. Fakat bizim kaldıracağımız yük bu şaft merkezinden, dönme merkezinden bu mesafede. Yani L3 ve L4 toplamı kadar olan bir mesafede. Dolayısıyla 480 Newton santimetreyi 22,5 santimetreye böldüğümüzde tutucuda kaldırabilecek yük 21,33 Newton ya da 2,13 kilogram olur. 2,13 kilogram robot kolunun eklem 3'ten sonraki kısmının kaldırabileceği maksimum ağırlık, ama burada da gözden kaçmaması gereken konu robot kolunun bu kısmını oluşturan aks 3, aks 4 ve tutucunun da kendi malzeme ağırlığı var. Bu da kolun kaldırabileceği maksimum ağırlığı 2,13 kilogramdan daha az olmasına sebep olur. Sonuç olarak tutucunun merkezinde M2 motoruyla 1,55 kilogramlık kaldırma kuvveti oluşturulabilirken M3 ile 2,1 kilogram kaldırma kuvveti uygulanabiliyor. Ve sonuç olarak 1,55 kilogram bizim maksimum kaldırma kapasitemiz. Eklem 4 motoru 28 BYJ48 5 volt tabir edilen gene piyasada rahatlıkla bulunan standart bir motor. Bunun önünde 64'e 1 bir redüksiyon dişli sistemi mevcut. Bu eklem dairesel hareket yapmaktadır. Doğrudan bir kaldırma kuvveti yapmamakla beraber uzun parçaların döndürülmesi sırasında parçanın boyuna bağlı olarak bir tork ihtiyacı oluşur. Eğer parça merkezden tutulmuşsa bu tork ihtiyacı teorik olarak sıfır olur. Ve tutucunun motoru. Burada tabii bizim aynı motoru kullandık fakat kullandığımız motorun bu şaftı daha uzun, üzerinde metrik 3 diş var ve metrik 3 somun takılabiliyor. Onunla ilgili resim bulamadığımız için bunu kullandık burada ama burasının dişli olduğunu düşünün. 6 voltluk bir motor, 30 RPM'de dönen modelini kullanıyoruz. Ama bunun biraz yavaş kaldığını, daha yüksek RPM'de dönenin daha verimli olacağını çalışmalarımız sırasında gördük.